Merhaba arkadaşlar, Oyun Odası'yla bir video daha beraberiz, ben Ömer.
Ben de İslam Mert.
Map neydi map?
Evren Survival Games 2.
Heh.
Çok oynadığımdan çok biliyorum. Kafa yapıyor.
Ben direkt trene dalıyorum.
Sandık açtım da. Full yemek.
Direkt trene dalıyorum ben.
Trene gidiyorum. Boost. Boostla beni.
Yok, direkt tren değil de orada bir şelale var.
Ben direkt tren aga. Ben klasik benim ya.
Ha.
Tren artık eskisi gibi tutulmuyor. Ama
Abi tren çok kişi basıyor ya, hiç sevmiyorum.
trendeki makinist yeri epeyce.
Benim gittiğim rotaya hiç kimse gitmiyor ya, çok seviyorum onu.
Geçen oynadığımızda da şey oraya gittiydin.
Sonralarda kullanabileceğim bir armor çıktı.
Bak ben burada iron set çıkardım yani.
Ortadan altın armorlar çıkınca bence fazla iyi olmuyor artık ya.
Ben diyorum ya sana şimdi.
Videoyu açmadan önce FPS 250 idi, şu an 30'a düştü.
Videoyla ya.
Ne?
Videoyla.
Aa, yine 50'ye oldu. Neyse. Evet. Premium hesap çekilişi devam ediyor. Onda kanalı paylaşmak kesinlikle gerekiyor. Bunda linkini atmanız da gerekiyor.
Ben katılabiliyor muyum?
Tabii. O senin katılman ne gerek var? Zaten orijinal hesap kullanıyorsun.
Olsun lan şey Cem'i alırız bir tane.
Tamam. 1000 kişi arasından alırsın herhalde.
Tamam abi üstü kalsın. Üstü kalsın.
Ben mi yanlış yere dalıyorum ya? Buraya gittim de eminim. Ha, yanlış yere dalmıyormuş.
Lan. Ha. O taş kılıç. Ya ben iyiyim şu an aga.
Ya ben niye Golden Apple yedim şimdi?
Ben çok kilo alırım bu halimle.
Ben niye Golden Apple yedim şimdi ya?
Allah'ım.
Tıpı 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 tıpı. Çok pis kasıyor ya. Dur biraz duralım şöyle.
Abi.
FPS 50.
Ya önceki ayarların nasıl?
Ya Fraps kastırıyor ya. Fraps'ta bir şey var.
Ya abi açmasaymışım bu sesi daha güzel. Daha mutlu olurmuşum. 2 saat buraya çıkmakla uğraştım, bir de iniş var.
Ha. Ben şimdi bir tane ipiye gidiyorum, dur.
Yanına geliyorum.
Aa, sen şelaleye mi çıkıyorsun? Aferin.
Ya senin olduğun yeri biliyorum herhalde.
Koçum.
Geçen de aynı yere gittin. Oraya geliyorum işte. Bulurum %100 seni ya.
Bak bir tane burada epic var, nasıl anlatayım? Yok ya, anlatamam.
Cam kenarının orada mısın?
Sen diamond varsa atar mısın?
Sen diamond var mı?
İsmini gördüm.
Harbi mi?
Aynen ismini gördüm. Bak.
Stick var mı peki?
Bana ne vuruyorsun?
O sen misin?
Evet.
Ben sana mı vurdum?
Ya vuracaktın, az kaldı.
Al şunu al. Diamond var mı?
Yok.
Stick var mı?
Dur bakayım senin durumuna. Senin durumun çok iyi.
Stick var mı?
Yok. Stick var.
Pantolon var mı? At.
Pantolon. Pantolonun yok mu?
At.
Yok. Pantolon yok ciddi ciddi. Bende de yok.
At. At stick'i.
Tamam abi vurma.
Bir dahaki videoyu Bandicam veya Camtasia ile alacağım. Bu böyle olmayacak ya. Çok pis kastırıyor.
Aa, lan sandık varmış lan. Nereye gittin yine? Aa, neredesin abi? Nasıl bir işsizsin abi?
Çok çok fena Türk var.
Düştüm de ya. Türk var.
Bayağı bir Türk var oğlum, baksana. İngiliz isimli olanların Türk olma ihtimali çok yüksek. Saçma saçma isimler koyuyorlar ya yani benimki gibi.
Sabahtan beri ben Türk arıyorum aga. Ben sonuma neden TR koydum? ZTR aslında da. Yani TR anlamında ama.
Türkiye, Redo is Türkiye değil mi?
Aynen. Rodeyiz Türkiye.
Türkiye. Ne diyor? Ya oğlum tamam tamam.
Kesin burada chest var.
Saçma bir konuya girmeyelim. Ben burada zaten açmıştım da kılıcı aldım sadece.
Gel. Yemek yemektir aga. Şurada chest görüyorum ben.
Şu an Doğukan ya saçma saçma konulara girmeyeyim. Şimdi nereye dalıyoruz?
Pantolon buldum kendime.
Hadi be.
Deri deridir aga.
Oğlum 2 saattir ne yapıyorsun o chest'i?
Hayır yani itemlere baktım. İşte ortaya doğru gidelim.
İtemlerim iyi aslında benim ya. Senden öyle bir çınlama geldi ki biraz önce.
Doğrudur. Aa.
Abi şöyle bak, FPS şöyle 50'de kalsın bir ne güzel kasmıyor ya. Bak ya.
Neredesin? İsmi.
Neredesin?
Aa, o çın sesi herhalde oyunun sesi.
Gel.
Gel gel, şurada double chest var. Large chest.
Epic mi?
Bilmiyorum. Ya epiktir belki.
Bir dakika sen hangi double chest diyorsun?
Şurada.
Ha.
Böyle mezar gibi kazılmış. Ya buranın altında da buranın girişi neredeydi ya? Mayer Thompson. Evet aynen bunun altında bug yap.
Oraya bir şeyle açıyorsun. Yok hayır, bir salter var burada bir yerde.
Nerede ama? Salter.
Şalter.
Oraya geçiş giriş gibi bir şey de olabilir. Acaba nerede?
Şu an tam parkurluk bir yerdeyim. Kesin burada bir şey var. Tam parkurluk bir yerdeyim.
Bence hiçbir şey yok. Chest buldum evde. Nasıl alacağım bunu? Aldım. Pantolon çıktı, gel.
Ne pantolonu?
Deri. Dur şurada itemleri de yapacağım. Gel.
Hadi.
Al pantolonu şurada. Al bunu da. Şimdi yak bütün itemleri. Düşünsene burada bir adam saldırıyor sana.
Çok oldu, merak etme sen.
<laughs> Aynen. Diamond kılıç veya iron kılıç yaparken.
Beni öldürdükleri. 2 saattir bir diamond kılıcı yapamadım hatırlıyorum. Adam üstüme saldırıyor saldırıyor. Çok pis sinir oldum ya.
6 diamond'ım vardı. Şey var ya, hangi map'te?
Aynen o bize çok oldu ya. Çok oldu o bize.
Fortune Island ne? 6 tane diamond'ım vardı. Hiçbir şey yapamadan öldüm.
6 diamond ben de çok oluyor. Abi bende bir şey var böyle, sürekli 6 diamond alıyorum.
Gitmiş başladı, kestiler direkt zaten.
Dur, burada süper bir epic vardı.
Şu son evlerden. Aa, burada mı ki? Burada chest vardı galiba. Neyse salla.
Yok ya. Şu yukarıda epic vardı da boşver.
Bence yoktu. Zaten ortaya gideceğiz.
Oyun bizim gibi görünüyor.
Diğer adamların durumlarına bak.
Bu şu an ikinci video yükleniyor. Bu üçüncü video olarak çıkar herhalde.
Çok gittin sen ya. Azıcık duracaksın mı?
Ne? Bir dakika ya.
Kıyıya doğru gittin. Bakayım ben seni gördüm ben.
Sunucu dokuları. Açık olan fazla bir şey yok ki zaten. Lan. Bir fark etmedi, yine altı yapalım.
Gel.
Adam mı var? Yok.
Yok ben yok. Kanka buranın içi tuzak ama içeride chest epik ama tuzak işte.
Nerenin içi? Nerenin içi tuzak?
Buranın içi tuzak.
Ya boş ver o zaman. Sen gel benimle gel.
Ama epik içindeki bir çıkma yolu galiba vardı orada.
Am sen gel bir. Oyunun sonunda oraya dalarız, çıkamayalım zaten. Deathmatch başlasın. Oyun sonunda seni oraya yeme olarak göndereceğim.
Neden buradayız? E gel ortaya gidelim ya.
Adam nerede? Adam görebiliyor musun?
Hayır gel buradan gidelim. Adam buluruz ortada.
Sen oradan 2 saat uğraş.
2 saat uğraşmadım. Ama uğraşmadım değil yani. Aa, FPS ne oldu öyle? 18 15 dur. Ne oldu FPS? Kafayı yedi.
Hadi.
Gel.
Ay, gel, neredesin?
Sen nereye? Arkana doğru gel. Ya eve niye giriyorsun? Arkaya doğru gel işte. Orada bu tarafta. Adam bulursak iyi. Team olsun olmasın.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Benim çanklar 16'da.
Ne?
Çanklarım 16'da.
O ne hala anlamış değilim.
Uzaklık görüş mesafesi 16'da. Adam var.
Oha. Nasıl kastırmıyor lan? Oha. Dalmayalım bence. Diamond kılıcı var. Kaç kaç. Vur vur. Kılıçla vur. Bence geri çekilelim. Al şunları, al şunları.
Ne çekilme?
15 tane ok.
Koş koş.
Oğlum adamın Diamond'da Iron kılıcı var.
Bırakırsan peşlerini. Canları dolar.
Baksana abi, adamlar taktiği çözmüş. Oha, tekini öldürdüm. Yardım et, 1,5 canım var.
Ölürüm.
Atma.
Bak.
Abi benim sayemde oyunu aldım. Bunu da biliyorsun değil mi? O Diamond'ı bana atacaksın.
Tamam.
Full Iron setimi alayım. Full. Abi full Iron setimi alayım.
Al.
Adam tekini makro.
Iron kılıç istiyor. Iron kılıç istiyor musun?
Yok. Adam makro ile öldürdüm.
İki tane şey var mı?
Çok balı aldık ya bu arada.
Aynen aynen. Şey var mı? İki tane iron.
Ne yapacaksın?
İki tane iron ne yapabilirim?
Bana kafalığı atsan iron'ları atayım. Al. <laughs>
Ya abi yapma şunu ya.
Hala bak full iron gözüküyor.
Abi versene.
Çok havalı görünüyor. Ah, iron olsa atarım.
Ayakkabım eksik. Ayakkabım eksik.
Oha, FPS 15 oldu lan.
Fark ettim, öyle bir döndün ki. Gel ya şöyle gidelim.
Ha, abi.
Ya chestler yenilenecek. Nereye gidiyoruz değil mi?
Aynen oğlum, senin mallığın işte.
<laughs> Oğlum uza. İki adamı da ben aldım.
İki adam sen mi aldın? Tekini ben aldım bak.
Ha pardon, birini ben aldım.
Videoda izlersin bak, tekini ben uçurdum.
Ha pardon, tamam tamam. Dur SSS yazdım.
Bu oyunu %100 aldık yani. Bu görüntüye bakılırsa %100 aldık, dur.
Benim ayakkabı dışında fail'im ben. Ben fail'im aga ya. Endertem. Allah'ım ya Rabbim. Attığın her şey bana geliyor.
Seni öldüreceğim o adamla.
Ya.
İtemlerini yak. Oğlum adam bana team mi olacak sanıyorsun? Bana ihanet edecek. Ben bu İngilizleri bilirim. Çok güzel ihanet eder.
Allah'ım ya Rabbim yanıyorum ya.
Ne tür bir salaksın sen ya.
Aman aman yanıyorum. Allah'ım ya Rabbim bunları da aldım ya.
Al. Lan. <gasps>
Ne oldu la?
Kızım gidiyordu, altın al. Altın ye.
Kamp ateşi kurdum. Kamp ateşi kanki.
Kılıç gitti. Kılıç. Heh.
Kamp ateşi kuruyorum.
İyiyim. O değil de arkandan bir adam vursa senin şu an ölme ihtimali %100. İyi ok kullanıyorsun ha sen. Hadi bak şöyle baktığımda bayağı videoda çıkarsın böyle.
Tabii aga. Beni yaycı olarak tutuyorlar oğlum videolarda. Ayıpsın yani.
Hem Doğukan'la tanıştırayım. O da ikinci yönetmen.
Sponsor oldular bana.
Harbi mi?
Aynen, ne verdi ki bana? Hiçbir şey vermedi bana. Mantar sıfır.
Kaç diamond var?
Yok, sponsor olmamışlar. Sandıklar yenilenmiş.
2 diamond daha bul, diamond bot.
Ben sana bir şey diyeceğim. Hiç altın yok. Iron şey çıkmadı mı?
Iron ne?
Ayakkabı.
Ben öyle geçtim ki ben Iron ayakkabıya takmadım.
Bir dakika. Optifine'a bakıyorum da şurada adam mı var acaba?
Vardır. Oğlum ben Optifine yüklemeyi unuttum lan.
Adam var, gel gel, adam var gel. Gel bak kaçıyorlar gel.
İlk kişiler mi?
Aynen gel gel. Ya oğlum ikisi de noob görünüyor ya.
O.
Aynen noob oğlum ikisi de. Ender Gamer Pro 34. Pro. Pro.
Pro'ya bak, oyunun sonuna geldik, adam daha deri set dizememiş. Hatta yok yok dizmiş.
Abi ucundan kaçırdım ha vurmayı.
Oğlum o değil de benim FPS düşük, ben tek dalırsam ölebilirim.
O zaman yavaş git azıcık.
Sen hızlı git bence.
Arkandayım yavru kurt.
Attığım olta 2 saat sonra gidiyor. MCSG farkı. Abi dalsana.
İkisini de alırım böyle aga.
Ne ballısın lan sen.
Ya 6, 7 puan 6 puan. 2
Oyunu bana ver abi.
olmaz.
Biliyorsun.
Kapışacağız.
Diğer oyun senin. Hadi bak. Bir tane diamond var mı?
Yok ki. Hiç diamond yok hatta.
Hadi be, bir diamond daha lazım.
Yok. Ok var ha. Yay atayım, ok atayım istiyorsan.
Ok yasak.
Gel gel havuç kas gel. Neredesin gel havuç kas.
Makro kullanmak yasak zaman makroyu kapat.
Kapattım zaten.
Arkadaşlar makro dediği şudur. Çekilsen bir hile sanacaklar. Oğlum çekil, hile sanacaklar. Bak makro dedi ya, şu V7 Blood'de var, sonra X7 falan. Özellikle mouse'larda yapılabiliyor bu.
Aynen öyle karşı.
Benim FPS düşük.
Gelme.
Şu an alma ihtimali çok yüksek. Ok yasak dediğim gibi. Ben seni vuramam abi, ok yasak.
Altın elma yeme bari.
Yanlışlıkla yedim.
Hı hı.
Yasak ok.
Bak şimdi ben de yanlışlıkla ok atacağım senin kafana.
Abi yasak.
Aldım be. Ya abi iki kat mi?
İki can.
İki kat mı?
Evet arkadaşlar, bir video daha beraberdik. Herkese görüşmek üzere.